bizlərdə Əhmədbəyli Füzuli Şuşa magistral yolundayıq. Məs buradan Zəngəzur dəhlizi öz başlanğıcını götürür. Bu yol bizi Naxçıvana, ordansa İstanbul'a aparacaq. Bu yol Türkün yoludur. Bu yol bizi Türk dünyası ilə birləşdirəcək. Azerbaycan'ı Nahçıvan ve Türkiye'ye bağlayacak Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan topraklarından geçen bölümünde yer alan Horadiz Cebrail, Zengilan, Abend Karayolu'nun %80'i, Horadiz Abend Demiryolu hattının ise %38'i tamamlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in 26 Ekim 2021'de temelini attığı Zengezur Koridoru'nun Azerbaycan topraklarından geçen kısmında bulunan 123,6 kilometre uzunluğundaki Horadız, Cebrail, Zengilan, Abent karayolunda çalışmalar hummalı bir şekilde devam ediyor. Fuzuli ili'nin Ahmetbeyli köyünden başlayan ve Türk dünyasını birleştirecek Zengezur koridorunun kollarından biri olan karayolunun inşaatının %80'i tamamlandı. Karayolunun 77,5 kilometrelik kısmı altı şeritli, kalan 46,1 kilometrelik kısmı ise 4 şeritli olarak projelendirildi. Yolda kazma ve delme çalışmalarının sona erdiği, 3 karayolu tünelinde çalışmalar sürerken projedeki 24 köprüden 12'sinin yapımı tamamlandı. Uluslararası standartlara uygun olarak Türk şirketlerinin öncülüğünde birinci sınıf kalitede inşa edilen Horadiz, Cebrai, Zengilan, Abent karayolu, Azerbaycan'ın diğer bölgelerini Nahçıvan Özerk bölgesine bağlaması stratejik, ekonomik ve uluslararası taşımacılık açısından büyük önem taşıyor. Azerbaycan Karayolları Devlet Ajansı gözetiminde Türk firmaları tarafından gerçekleştirilen çalışmaların 2024 yılında tamamlanması planlanıyor. Zengezur Koridoru, Azerbaycan'ın batı kısımlarıyla Nahçıvan Özel Cumhuriyeti'ni Ermenistan üzerinden Zengezur bölgesinden geçecek. 43 kilometrelik kara ve demiryolu hatlarıyla birleştirecek. Horadiz'den Nahçıvan'ın Ordubat iline uzanan yeni demiryolu hattı da inşa ediliyor. Koridor tamamlandıktan sonra Türkiye ve Azerbaycan arasında yeni ulaşım bağlantısı sağlanacak. Horadiz-Ağband demiryolu hattının temeli 14 Şubat 2021'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev tarafından atıldı. 110,4 kilometre Albert isimleriyle 9 istasyon bulunuyor. Ayrıca proje kapsamında 3 tünel, 41 köprü, 7 üst geçit ve yaklaşık 469 yapının in